Bu Kaan'ın sevgilisi arkadaşlar.
Aleykümselam.
Şu Kaan'ın sevgilisini göster bakayım hangisiymiş?
Abi bak gel abi gel. Kaan'ın sevgilisi bu.
Hangisi?
Aa bak.
Ha şu mu?
Tarla 27 kaçın sahibi?
Aynen. Aynen o Kaan'ın sevgilisi.
27'nin sahibi abi.
Bak Kaan'la burada tanışmışlar.
Ha,
İlk tanıştıkları yer de burası. Kaan burada.
yok canım. <laughs>
Kaan burada. Bak kız burada oturuyormuştu, tamam mı?
Ha.
Şeyde bankın üstünde. Kaan buradan koşturarak gelmiş. Kız Hanzo zannetmiş Kaan'ı önce.
<laughs>
Üf sana ne be salak demiş. Önce Kaan demiş ki ne yapıyorsun kız burada demiş. Kız da demiş ki üf sana ne be salak demiş Kaan'a.
Vay anasını.
Niye öyle diyorsun kız demiş. Ben senden hoşlandım demiş. Ya öyle deme ayı demiş kız. Ondan sonra öyle ilişkileri <laughs> demesene öyle ayı demiş. <laughs> Ondan sonra ilişkileri başlamış. Şimdi Kaan bu anları unutamadığı için bak bu da ilk yedikleri meyve. Kaan hepsini yediği için kıza hiçbir şey kalmamış. Kaan'ın özgeçmişini sana anlatayım abi.
Ha,
Şu da Kaan'ın görüyorsun kapşonu.
ha, o da olur. O,
Kız terk ettikten sonra bir daha bunu giymeme kararı almış. Ama niye giymiyor onu da bilmiyoruz tabi. O da bir ayrı muamma. Ne maksatlı giymiyor.
tabii. Evde güzelmiş ya böyle verandası merandası.
Yani Kaan'ın kıza kurdurduğu turşulara bak.
Şuradan.
Gel abi gel aç. Aç köpek doymayacağım diye şuna bak.
Nerede dur? Turşu mu vurmuş?
Kızı eve getirmiş şuna bak. Meyve bak bak. Meyve sularını, meyve suları, turşular.
Aa,
Ulan kızı bir rahat bırakmamış.
oo,
Şurada da deterjanlar var. Bak görüyor musun? Kız yazık bulaşık yıkamaktan kaçmış gitmiş. Bak arkanda deterjanlar neyim var.
Allah. He, bak burada temizlik malzemeleri var.
Görüyor musun? Hep Kaan bunlar. Bak şu sepetleri de kızı güya seni seviyorum aşkım. Şu tarlada marabalık var. Sen git çalış eve para getir diye. Bu sepetler de kız elma falan topluyormuştu. Yazık.
Ha,
<laughs>
Ya kendi evde yatıyormuştu.
lan Kaan var ya. O meyve suyu yaptırmış ondan. Bu Kaan var ya çok çok tehlikeliymiş abi.
İsmail Löfle diyen sensin ama.
Abi o zaman biz bu evden hemen çıkalım şimdi. Kaan gelir melir de bizi de kandırır.
Abi zaten bu ev perili. Kız öldükten sonra bak şu sandığa gömmüş. Hayvan git bir mezar yaptır şuna bak. Kızı sandığa gömmüş. Gel bak bak eve bak geldi bak.
Bir dakika cesedine karışmayın.
Gördün mü ha?
Mumyaladım ben onu.
Katil ruhlu. Katil ruhlu herif. Kıza bir Fatiha okuyaydık bari.
Hamburgerci geldi abi kaçın.
<laughs>
Doğru. <laughs>
<laughs> Aa, ev güzelmiş ya.
Kaan burada işte
Konfor evi.
Abi
Kaan'ın ilk burada kitap okuyormuş gibi yapıyormuştu. Genel kültürüm yüksek görüküyüm diye. Ama halbuki hiçbirinde okumuyor tabi.
tabii.
Oradan iddia kuponuyla iddia oynuyormuştu Kaan. Değil mi lan?
Yani.
Abi Stuttgart.
<laughs> Aha ilk meyve.
Nasıl?
Oğlum meyveleri sen bak burada unutmuşsun Kaan. Senin meyveler.
O benim değil, o başkasıyla, o başkasıyla artık başkasıyla ben tanıştım. Tarla 27'nin sahibi. Git bak abi istiyorsan.
Allah'ım ya Rabbim la. Oğlum şeytan filmindeki adam gibi duvarlarda geziyor kız gibi la. Tamam neyse, Kaan'ın özgeçmişi böyle arkadaşlar. Şurası da ilk Kaan'ın köprüden balıklama atlayıp
Bak bu televizyonu da şeyden çaldım. İsmail abinin evinden aldım.
Burada da yemek masası var ya.
Kaan bu köprünün ayaklarına bomba döşeyip patlatmayı planlıyordu.
Mutfak var.
Nasip olmadı. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Kaan sonra bu avluda volta atmış böyle bol bol. Kızı öldürdükten sonra kızı öldürüp sandığa gömmüş bir de. Burada da yemek yiyorlarmıştı. Baksana. Kız ne yapsın? Fakirlikten meyve yiyebiliyorlarmıştı sadece. Bakmış Kaan demiş ki ulan böyle olmayacak bu iş. Para getiremiyorum eve. Ben nasıl erkeğim? Ben para getiremiyorsam diye. Madem öyle demiş, kızı öldüreyim de bari açlıktan ölmesin demiş. Kendini öldürmemiş ama. Böyle bir tiniyete sahip bizim Bumble böcüğü. Şöyle.